Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ferit ve Seyran'ın hastaneden kamera arkası görüntülerinin çekimlerini sizlere aktarıyorum. Güzel bölümden yepyeni bu akşam yayınlanan bölümden güzel kamera arkası sizlere aktarıyorum. Şu an dizinin pelini izliyorsunuz ve Seyran ve Ferit karakterinin komik anlarını sizlerle anında paylaştım arkadaşlar. Sizler de bu çiftimizi seviyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızda olacağım. Evet, güzel görüntüleri izliyorsunuz. Dizide hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.